Evet şair e, Ali Mazlum amca.
Buyurun.
Nasıl halin, keyfin nasıl?
Şükrolsun Cenab-ı Allah'a.
Bir bel ağrısı var.
Efendim, belim ağrıyor biraz.
Belin mi ağrıyor?
Yalnız Cenab-ı Allah'a şükrolsun. Sabahları sabah namazına gidemiyorum ama öğlen namazına, ikindi namazına, akşam namazına bisikletine gidip geliyorum. Şükrolsun Cenab-ı
Şu haline bisiklet sürebiliyor musun?
Efendim, evet, evet, evet.
Bu halinle bisiklet süre... Maşallah.
Evet, namazı öğlen,
Peki sen şimdi kaç kaç yaşındasın?
evet. seksen sekiz, bin dokuz yüz otuz altı doğumluyum.
Peki bu dünyada ne anladın?
Efendim, bu dünyadan şöyle anladım.
Bu dünyadan ne anladın?
Bir kapı aç, açtılar, çalıştım, çalıştım. E, tekrar yüklediler sırtıma. Hiçbir baktım sırtımda hiçbir şey yok. Bir kapıyı da açacaklar şimdi, doğru toprağa götürecekler. Yalnız bu kafayı nasıl toprağa götürecekler? Ben hayret ediyorum. Bin bir çeşit bu kafada şey var, e, hadiseler var, iyi insanlıkları var, ondan sonra e, şiirler var, Kur'anlar var. Şöyle bismillah. Bir Kur'an okuyayım, dinle.
Oku.
Kella bel tuhibbunel acilete ve tezerunel ahire vucuhun yevme izin naziretun ila rabbiha nazire ve vucuhun yevme izin basiretun tezunnu en yuf'ale biha fâkire. Kella izâ belagati terâqiye ve qîle men râq ve zenne ennehu'l firâq velteffetis sâqu bis-sâq İlâ rabbike yevmeizinil mesâq felâ saddaka ve lâ sallâ velâkin kezzebe ve tevellâ sümme zehebe ilâ ehlihi yetemettâ evlâ leke fe evlâ sümme evlâ leke fe evlâ eyahsebül insânu en yudreke südâ elem yekun nutfeten min meniyyin yumnâ sümme kâne alakatan fehalaka fesevvâ feceale minhu'z zevceyniz zekere vel ünsâ eleyse zâlike biqâdirin alâ en yuhyiyel mevtâ. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Hocam teşekkür ederim. Senin bu ilgine, alakana, beni böyle şiirlerimi toprağa götürmedin, dünyaya yaydın. Bundan dolayı e, Hidayet Tereci Hocam, Allah razı olsun. Zaten evinizde okudum bin dokuz yüz elli dört, elli beş, elli üç, elli dörtte evlerinizde okudum. Anan baban hürmet etti. Çok zengin bir aileydiniz. Tutumlu, misafirperver, evinizden misafir eksik olmazdı. Baban da aynı zamanda hiçbir esnafın torbasını, çuvalını dükkanından eksik etmezdi ve onlara da hediye verirdi çarşamba günleri. Baban da çok değerli bir insan.
Babam seni çok seviyormuş. Hafız.
Evet, ben de onu seviyordum.
Hafızsın diye herhalde.
Evet. Ben, ben de babanı çok severdim. Babam hile, hurda, daleve, şu bu yoktu.
Evet.
Babam dürüst bir insandı. Allah rahmet eylesin.
Amin amin.
Gani, gani rahmet eylesin.
Amin.
Ee, efendim,
Gaymun İlyas. Gaymun İlyas. Gaymun İlyas.
İlyas daha şey, İlyas giyime, kuşama bakmazdı. Çalışırdı ve çocuklarına da sözü geçerdi. Ondan sonra zaten efendim e, yok, mazlum bir insandı.
Ciddi biriymiş. Ciddi. Çok ciddi miydi? Ciddi. Mazlum.
Mazlum efendi, namazlı abdestli, hayır hasenet seven bir insandı. O da camiden de kolay kolay çıkmazdı. Babam da öyle bir insandı. Tarlalara çok hür şey yapardı, giderdi. E, şey, e, çapacıları.
Sen şimdi Lade'ye gitmek, gitmek, gezmek ister misin şu anda?
Efendim,
Şu anda Lade'ye gitmek ister misin? Gezmek ister misin?
e, isterim ah olsa.
Özlüyor mu oraları?
Efendim, özlüyorum ya.
Özlüyor mu?
Özlüyorum hocam.
Ama kimse kalmamış sizin köyde.
Efendim,
Sizin köyde kimse kalmamış.
var, kardeşimin çocuğu var. Var.
He.
Köyümüz.
Ladik Mazlumoğlu Köyü.
Evet, Ladik Mazlumu. Benim e, yüz yirmi kırk beş köye e, şey kitap gönderdim. E, Karaptal, e, Gülaptal, ondan sonra Deli Ahmetoğlu, Çolaklar, İbi, Ahmet Sarayı, ondan sonra evet ila telefonu ilahi esintiler, telefonum var çalmıyor, ördeğim var göle dalmıyor, çocuk hasta ilaç almıyor, ey insanoğlu bu dünya kimseye kalmıyor.
İlahi Esintiler. Şiir kitabı.